Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için online kum sanatı icra etmeyi göstereceğim. Kum sanatı deyince birçok videosunu, resmini görmüşsünüzdür. Çok kısa isterseniz bir saniyelik, beş saniyelik bir video izleyelim. Daha sonra da nasıl online bunu yapacağımızı sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi böyle bir online kum sanatı ama bizimki tam böyle değil. thisisland nokta com web sitesine gireceğiz. Burada belki Flash Player'ı aktif etmek isterse hemen sağ üst köşede aktif etme linki var. Ona aktif ettirirsiniz. Ben aktif ettiğim için bende normal web sitesi geldi. Web sitesi böyle. thisisland nokta com. Solda buradan tema seçebiliyorsunuz kendinize. Bu temanın üstüne kum sanatı yapabiliyorsunuz. Veyahut bu boş ekranı da yapabilirsiniz. Ben bu boş ekranı seçiyorum. Sağ üst köşeden rengarenk kumlar seçebiliyoruz. Örneğin girdim buraya. Buradan bir renk tonuna ulaştım. Örneğin şöyle bir şey aldım. Ekranı yukarı doğru çıktım. Şimdi artık kumum var. Mouse'umla zemini yeşil yapıyorum örneğin kumlarımla. Ve buraya da iki tıkladığımda sürekli kum yağar, bir daha yaptım. Bıraktım. Daha sonra tekrar herhangi bir renge geliyorum. Bir renk tonunu seçiyorum. Yine her yere bir katman mavi atıyorum. Daha sonra da hemen eski yükseltinin yanına bir kum dağı daha yapıyorum. Çocuklar için oldukça eğlenceli bu oyun. Çocuklar keyif alarak yapabilir bunu. Yine hemen başka bir renk denemesi yapalım.
Ya ama çok kötü oldu bence ya.
Yine buraya da bir yükselti çıkarıyorum.
Ama çok kötü baba.
Çok mu kötü? Al sen seç hadi rengi. Hangi rengi istersin? Hadi seç bakalım.
Hmm, ben bunu.
Tıkla. Yine buradan bir renk seçtik. Şimdi hepsinin üstüne Rengimizi attık. Şimdi buraya iki tıkladık.
Şimdi
Başka renk seçeceğiz. Ne seçelim?
hmm, ben mavi.
Mavi. Mavimizi yine üstüne attık. Nereye bir dağ yapalım? Bekle orada dağ olsun. Bir yerde bekle sadece. Buraya bir mavi dağ yapıyoruz. İşte çocuklar böyle gördüğünüz gibi eğlenebiliyorlar. Başka renkte seçebiliriz. Ama onu bırakmam lazım. Dur. Buradan renk seçelim yine. Bence artık şöyle bir renk seçelim. Tamam, şimdi bundan atalım.
Boy.
Evet, çocuklar gördüğünüz gibi çok eğleniyorlar ve bize de müsaade etmiyorlar. Yeterli mi bu renk? this is sand nokta com'dan böyle bir kum boyası yapabilirsiniz. Bir saniye, artık videomuzu bitirelim biz.